Oyuncu Billur Kalkavan'dan maalesef kahreden haber geldi. Aylarca verdiği mücadeleye yenik düşen oyuncunun sevgilisi gözyaşları içinde çektiği acıları anlattı. Bir televizyon programına katılan ikili zor günleri anlatmıştı. Geçecek demişti ama öyle olmadı. Akciğer kanseriyle savaşan oyuncu Billur Kalkavan'dan maalesef kahreden haber hepimizi çok üzdü. Kendisinden yirmi bir yaş küçük Buğra Bahadırlı ile uzun süredir birlikte olan Billur Kalkavan sosyal medya üzerinden zaman zaman hastalığı hakkında bilgi paylaşıyordu. Son olarak Billur Kalkavan ve Buğra Bahadırlı bir televizyon programının canlı yayınına telefon bağlantısıyla katılmıştı. Geçen yıl Covid on dokuz ayakta atlatan güzel oyuncu nefes almakta güçlük çekiyordu. Kontrol için gittiği hastanede akciğer kanseri teşhisi konulan Billur Kalkavan yıkıldı. Olayın ilk şokunu atlattıktan sonra tedavi görmeye karar vermişti. Sevgilisi Buğra Bahadırlı ile yaptığı açıklamada Billur'un inşallah tedavisi iyi gidecek. Akciğer kanseri teşhisi konulmuştu. Oyuncu Billur Kalkavan'ın tedavisi tüm hızıyla devam ediyordu. Dram senaryosu oluşturmak isterseniz üzüleceğiniz çok şey var. Ama biz sürekli tablonun pozitif tarafına odaklanıyoruz dedi. En son beş Eylül'de paylaşım yapan oyuncu, beni arayıp soran herkese çok teşekkür ediyorum. Dönemediğim kim varsa lütfen benden kırılmasın. Çok yorgun hissediyorum. Hakkınızı helal edin demişti. Ağustos ayından bu yana verdiği mücadele yenik düşen oyuncu Billur Kalkavan'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.